İçim çok doluydu ve yine mezarlığa gelmiştim. Dertlerimiz ve sıkıntılarımız kimin için? Eğer dertlerimiz, sıkıntılarımız Allah adına ise halimize oturup şükredelim ve yapmamız gerektiğini kavrayıp yapmamız gerekenleri Rabbimiz adına hiçbir telaş, panik, korku, çekimserlik, pısırıklık, uyuşukluk, cimrilik, çıkarcılık gözetmeden izzetle, onurla, şerefli bir Müslümanda olması gereken kişiliğe bürünerek yerine getirelim. Tavırlarımız, sözlerimizin gölgesi en açık yansıması olmalı. Laf, söz adamı değil, hakkı söyleyen ve yaşayan insan olmalıyız. Etrafımızda çok görürüz konuşanları, konuştukları gibi yaşayamazlar. Yapamayacaklarının edebiyatı ile bir ömür tüketirler. Üzerine düşmeyen eylem ve ibadetlerin yorum, mütalaa ve tartışması ile her anı bir yakut, bir inci olan kıymetli zamanlarını beyhude yere bitirirler. Sadece kendilerinin değil, çevresinde iyi niyet ile beklentide bulunan birçok samimi insanların da zamanını ve çalışmalarını mahvederler. Bazıları yaptıklarını süslü görüp heva ve heveslerini ilah edindikleri için böyle davranırlar. Bunların bazıları cehalet ve gafletten bu konuma düşerler. Bazıları tağuttan korktukları ve rahatlarının bozulmasını istemedikleri için böyle davranırlar. Bazıları satın alınırlar. Bir eşya gibi, bir ayakkabı gibi bedellidirler, çıkarcıdırlar. Menfaatlerinin doğrultusunda biçilen fiyata göre şekil ve renk alırlar. Dedim ya, içim çok doluydu, yine mezarlığa gelmiştim. Durulmak, dirilmek, yenilenmek, tekrar tekrar tazelenmek için oradaydım. Mezarlar şehrin dışında, bazı yerlerde şehrin ortasında bir alarmdır. Mezarlar bir sinyaldir. Mezarlar bir öte dünyanın varlığından, hesabından gafil olanlara bir ikaz, bir sirendir, bir tehlike çanıdır. İsrafil'in surunun bir yankısı duyulur mezarlarda. Ruhları ve gönülleri dünyanın ve dünya sevgisinin toz ve kiriyle nasırlaşan insanlar mezarın siren sesini işitmez ve ölümün diriltici dersindeki hikmeti, nasihati anlayıp kavrayamazlar. Böylesi yaşayan ölülerin arasında bulunmaktansa zaman zaman mezarlarda olmak daha iyi oluyor. Dünyadaki her tipin, her karakterin mezardaki son durumunu görebilirsiniz, hissedebilirsiniz. Orada gözünüz iki dünyayı da görebilir. Ufkunuz açılır, bakışlarınız fiziki boyutları aşar. Görülmeyeni hissederek görebilirsiniz. Ruhun gözü açılır orada. Kitabın hükümlerine bakar ve o hükümlerin örneklerini ve o hükümlerin gerçekleştiğini görürsünüz orada. Bir insan düşünün, hem Allah'a inandım diyor ve hem de inandığı Allah'ın hükümlerine gücü oranında boyun eğmiyor. Allah'tan başka hüküm koyucular tanımış, onlara itaat ediyor. Hem Allah vardır diyor, Ve hem de var olan Allah'ın kendisinden istediklerini değil de Allah'ın istedikleriyle çatışan efendisinin, nefsinin, hevasının, menfaatinin isteklerini yerine getiriyor. Hangi kişilikte insan tasavvur ediyorsanız o insanların ölüm sonrası durumunu mezarlarda seyredebilirsiniz. Hepsi toprakta, hepsi dünyadan maddi hiçbir şey götürememiş ve hepsi Allah'ın bildirdiği bir öte dünyanın muhasebesinde. Sanki terliyorlar, sanki ceza çekiyorlar, sanki ateşteler. Her türlü düşünceler burada aklıma geliyordu. Toplumu ve insanları düşünürken kendine bakarsın. Bu bakışın gerçekten objektiftir. Bu bakışın gerçek bir bakıştır ve utanırsın kendinden, haya edersin durumuna. Temize çıkaramazsın kendini. Ölülerin arasındasındır. Onların halini görmüşsündür. Ama sen ölmemişsindir. Tövbe kapısının kendine henüz açık olduğunu, salih eylemleri yapmaya fırsat ve zamanın var olduğunu yakinen bilirsin. Dirilirsin, yenilenirsin ve mezardan bu umut ile dönersin hayata. Bu inanç ile dönersin şehre. Fakat bil ki, iyi bil ki, çok çok iyi bil ki dönüşünün olmayacağı gün de gelecektir. O gün belki de çok ama çok yakındır. Allah Azze ve Celle kalan hayatımızı geçen hayatımızdan hayırlı kılsın. Allahümme amin.